Ne o? <laughs> Ne oldu? Gel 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 gel. Ne oldu? Bırakayım mı seni buraya? Burada kalın mı? Gel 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 gel. Gel gel gel. Misafir o, misafir, misafir. Misafir o. Üstünü bozuyor var ya. Ha bak mamayı döktüm. Mamayı niye yemiyorsunuz? Gel. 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 Al. Al şekerim al. Gel. Al şekerim. Gel. Gel. Dur dur. Nasıl kardeş? Ne diyorlar bunlar? Vallahi sizin var ya ağzınıza de. <laughs> Tabii Ankara'ya gideceğim. Allah izin verirse, Allah ömür verirse, Rabbim kaza bela vermezse o yavruyu ulaştıracağız inşallah yarın. Bugün de gidebilirdim ama bunlar aç kalır. Şimdi dün kliniğe gittik. 7-8 saatiniz klinikte geçiyor. Yarın Ankara'ya gideceğiz. Bir o kadar. Belki ondan daha fazla. Gel hadi. Hadi batırıyorsun arabayı sonra yağsı pasaklı diyorlar. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bebeğim. Aferin. Bir gün gitsem bile.
Dün geldiğimde yoktu. Bu ayrı mı acaba? Benzemiyor. Bakacağım. Çok çok fazla bu ara şey dolaşıyor. Farklı yavru dolaşıyor. Ha, o da orada. Bunlar çoban köpeği. Gel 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 gel. Bunların çobanın köpekleri. Yani zannedersem çobanın köpekleri. Bizim ufaklık yok. Çünkü dün mü önceki gün geldim, yine yoktu. Ha. Yok. 10 tane ekmek koydum. Her birini bir tarafa koyladı. Bak onu da oraya koyladı. <clears throat> Bugün çarşamba. Gel. Gel. Gel gidiyoruz gel. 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 Gel gidiyoruz gel. Bak ya. Abi ne zor şartlarda yaşıyor burada. He. Hadi gidiyoruz. Sen iyi içeride oturmam diyorsun da. Ya. Bak abi onu da sakladı oraya. Hı. Hadi gidelim gel. Abine kalın mı burada? Ne sıkıntın ne? Geri geliyor. Burada, burada ekmeklerin. Gel. Ekmeklerin burada. Gel.
Her biri bir köşeye bak. Şuraya iki tane, üç tane. Buradakiler küçük yalnız. İşte şura. Şu yolun karşısına. Orası. Oraya götürdü. Şimdi oraya bak. Yaşam ya işte. Bilmiyorum ki, ilk defa görüyorum. Bugün çarşambaymış arkadaşlar. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. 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 Bismillah. Gel. Ye, ye. Ye, rahat ol. Ulan dayı, ben arabanın içinde üşüyorum lan. Helal olsun vallahi.